Kandil günleri İslam'dan mıdır? Şayet öyleyse bu günlere özel bir ibadet var mıdır? Peygamberimiz döneminde Peygamberimizin doğumu kutlama tarzında bir şey yoktu. Böyle bir rivayet elimizde mevcut değil. Ancak biz Peygamberimizin doğumunu kutlamaktan ziyade Peygamberimizin doğumu münasebetiyle Peygamberimizin davasını konuşuyoruz. Bu gibi vesileleri değerlendirmekte bir mahzur yok. Biz yeni bir kutsal gün veya gece icat etmiyoruz. Bir bid'at meydana getirmiyoruz. Kutsallaştırmıyoruz. Kutsal olan geceler İslam'da bellidir. Cuma geceleri, Arefe geceleri vesaire, Kadir gecesi gibi kutsal olmayan bir geceyi biz kutsallaştırmıyoruz. Ancak Peygamberimizin doğumu elbette ki önemlidir. Yeryüzünde yeni bir hareketin başlamasıdır. Bu vesileyle Efendimizin davasını konuşuyoruz. İnsanlar böylesi zamanlarda Efendimiz'i daha iyi anlayabilirler ümidiyle bu tür programlar böylesi gecelerde yapılabilir. Bu o geceleri kutsallaştırmak, yeni bir şey ilave etmek demek değildir. Bu gecelere özel bir ibadet var mıdır? Hayır. Bu gecelere özel bir ibadet yok. Peygamberimizden gelen böyle bir rivayet yok. İnsan böyle gecelerde Peygamberimizin hayatını öğrenmeye çalışmalı daha fazla. Bunlarla ilgili programlar yapılmalı. Kur'an okur, namaz kılar. Efendimizin izinden gitmek için Allah'a dua eder. Onun kurduğu medeniyetin yeniden kurulabilmesi için dua eder. Buna benzer ibadetler yapabilir.